Bir şişti.
ALAÇATI. Evet, bu Bengoville'le başlayalım. Çok güzel dizayn edilmiş hakikaten. Taş evler, zevkli dükkanlar, ara sokaklar sanki orta çağdan çıkıp gelmiş gibi. Bengoviller sokağın üstünü kaplamış. Çok güzel el işleri, taş yapılar, değişik insanlar, kafeler. Evet. Eski bir ev. Evet, her köşe başında kafeler. Hakikaten çok güzel bir yer. Şık dükkanlar. Buraya bayağı emek vermişler. İyi de para yatırmışlar yani. Bugün Temmuz'un 8'i, hafta içi olmasına rağmen gene de bayağı insan var yani. Ha, lavantalar. Lavantalar satıyorlar.
Yaralara, yanıklara, düşmelere, kalkmalara, her şeye, her şeye.
Çıkıyoruz ya.
<laughs>